Merhaba arkadaşlar, Masal ve Destanlarımız dersi 2. Dönem 2. Yazılı sorularıyla birlikteyiz. Malazgirt Destanı ile ilgili bize bir şiir verilmiş. Sorularımızı bu şiire göre cevaplamamız isteniyor. Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Rum'a, Bozkurtlar ordusu geçti hücuma, yeni bir şevk ile gürledi gökler, ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bu şekilde devam ediyor şiirimiz. Sorularımıza geçelim. Birinci soru, Malazgirt Savaşı ne zaman olmuştur? Cevaplayın diyor. Ay ve gün olarak istiyor. Şurada var arkadaşlar, hemen gösterelim. Bakın aylardan Ağustos, günlerden Cuma. Yani Ağustos ayında Cuma günü. Cevabımız bu şekilde. İkinci soru. Alparslan'ın ordusunda ne kadar asker vardır? Hemen bakalım şiirimize. Burada var arkadaşlar. Önde yalın kılıç Türkmen başbuğu, ardında Oğuz'un 50.000 tuğu. Burada 50.000 askeri olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soru. Şair Alparslan'ın ordusunu neye benzetmiştir? Altay dağlarından kopan bir çığa benzetmiştir arkadaşlar. Şiirimizde de var. Hemen gösterelim. Burada bakın 50.000 asker cevabından sonra andırır Altay'dan kopan bir çığı diyor. Bu şekilde bir benzetme yapmış. Bu şekilde yazdıktan sonra dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soru. Şaire göre Türk ordusu kim tarafından övülmüştür? Peygamberimiz tarafından övülmüştür arkadaşlar. Hemen şiir üzerinde gösterelim. Yine aynı kıtada bakın budur peygamberin övdüğü Türkler şeklinde cevabımız peygamber tarafından. Beşinci soru. Türkler Malazgirt'te kimlere karşı savaşmıştır? Rumlar ve Bizanslara karşı savaşmıştır arkadaşlar. Yine hemen gösterelim şiir üzerinden. Burada bakın gösteriyor arkadaşlar Bizans'ın Türkiye secdesi şeklinde. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuz. Şiire göre Malazgirt Savaşı'nın sonucu ne olmuştur? Savaşı Türkler kazanmış ve Anadolu Türk yurdu olmaya başlamıştır. Bu sorunun cevabı da buradaki son kıtada arkadaşlar. Yiğitler kan döker bayrak solmaya, Anadolu başlar vatan olmaya demiş. Son sorumuzun cevabını da bu şekilde yazarak yazılı çözümümüzü burada bitiriyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.